Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Gebze'de bulunan Toyota bayi Aykon'dayım. Evet, bayide showroom'da bulunan sıfır araçların fiyatlarını çekip sizlerle paylaşacağım. Bakalım Eylül ayında Toyota'da fiyatlar nasıl? Şöyle araçları da paylaşayım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Toyota Proace City Cargo araç iki paket halinde satılıyor. Paketleri Dream ve Vizyon paket olarak. Şöyle aracı ben ilk önce sizlere göstereyim. Ondan sonra da fiyat bilgilerini kısaca paylaşayım sizlerle. Evet. Hatta şöyle yan kapısına gelmişken yan tarafından açıp yan tarafından göstereyim. Arka tarafına geçtiğim zaman da arka tarafından iç kısmını göstereyim sizlere. Şöyle hatta kapatamadım kapısını. Evet, yavaşça kapatalım. Evet, arka taraftan görüntüsü de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yan tarafını bir göstermeye çalışayım sizlere. Ondan sonra da şoför kabinine bakalım. Manuel vites. 3 kişilik. Şöyle ön konsolunu göstereyim. Aracın iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi vizyon ve Dream paket olarak araç satılmakta. Şöyle de etiket bilgisine bakalım. Proace City Cargo 1.5 dizel 100 HP Dream paket 6 ileri manuel vitese sahip bir araç. Aracın şöyle fiyatında belirteyim, 1.127.500 TL satış fiyatı mevcut. Genel olarak bu fiyat hakkında şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Araç Dream paket. Dream paketlerin bu ay tavsiye edilen fiyatı 1.205.000 TL ve Eylül ayında sınırlı sayıda 1.127.500 TL olarak satışa sunulmuş durumda Toyota bayilerinde. Şu anda Toyota Aykon'dayım. Gebze'de. Vizyon paketinin de fiyatını size kısaca söyleyeyim.
Evet, vizyon paketinin fiyatı da Eylül ayına sınırlı sayıda kampanyalı fiyatı 1.078.500 TL. Eğer ticaret işiyle uğraşan abilerimiz varsa değerlendirebilirler. Toyota Land Cruiser Prado. Şöyle dıştan ben arkadaşlar aracı göstereyim sizlere. Kapıları açık mı diye baktım ama kapıları açık değil. Şöyle gayet büyük bir araç. Şöyle dıştan göstereyim, ondan sonra da fiyatını göstereyim sizlere. Aracın fiyatı arkadaşlar Land Cruiser Prado 2.8 litrelik 8 ileri otomatik şanzımana sahip, dizel motora sahip arkadaşlar. 9.550.000 TL satış fiyatı var bu aracın. Toyota Corolla 1.5 benzinli motora sahip arkadaşlar. Bakmış olduğunuz araç 1.5 Vision Plus Multidrive S paketi. Benzinli 1.5 motorlarında Multidrive S, Multidrive Dream Multidrive S, Vision Plus Multidrive S, Dream X, Flame X, Passion X-Pack Multidrive S olarak satılıyor arkadaşlar. Farklı paketler halinde. Şöyle aracın eğer kapısı açıksa da iç kısmını göstereyim sizlere. Evet. Şöyle koltukların da alt tarafları koyu, ortaları daha açık renk olarak, kapılarda da aynı kombinasyon kullanılmış. Şöyle iç kısımlarını da kısaca göstereyim. Şoför tarafında şöyle arka yolcu tarafını da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Evet. Fiyat bilgisine bakalım. Corolla 1.5 Vision Plus Multidrive S paketinin Eylül ayı fiyatı 1.718.000 TL. Satış fiyatı mevcut. Onun haricinde arkadaşlar diğer paketlerin fiyatlarını da sizlere paylaşayım. Multidrive S paketini söyledik. 1.5 Dream Multidrive S paketinin 1.780.000 TL. X-Pack paketi Multidrive S 1.856.000 TL.
Flame X-Pack paketi 1 milyon 958 bin TL. X-Pack Multidrive S paketi 2 milyon 126 bin TL olarak Eylül ayında Toyota Corolla'nın 1.5 benzin motorlarındaki satış fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Toyota Yaris Hibrit 1.5 motora sahip arkadaşlar. Şöyle yandan göstereyim. Hatta arka tarafından da bir görüntüsünü alayım. Sonra da iç kısmına bakalım. Bakalım. Kapıları kilitli aracın. Aracın iç kısmını kapıları kilitli olduğu için gösteremiyorum ama fiyat bilgilerini de paylaşayım arkadaşlar sizlere. Araç iki paket halinde satılmakta. Bakmış olduğumuz araç Yaris 1.5 hibrit flame paket. Aracın anahtar teslim satış fiyatı 1 milyon 720 bin TL arkadaşlar. Diğer paketi de Passion X-Pack olarak geçiyor. Onun da anahtar teslim satış fiyatı Eylül ayında 1 milyon 999 bin 500 TL olarak satışta arkadaşlar. Toyota Corolla Hatchback Hibrit 1.8 motora sahip. 3 paket halinde satılıyor arkadaşlar. Flame, X-Pack ve Sport paket. Hepsi de 1.8 motora sahip araçların. Şöyle dıştan görüntüsünü aldıktan sonra içine de paylaşayım. Sonra da fiyatını paylaşayım sizlerle. Nardo gri bir rengi var. İçine bakalım. Şöyle iç kısmını paylaşayım. Arka tarafını da şöyle kısaca göstermeye çalışayım sizlere arkadaşlar. Aracın iç kısmı da bu şekilde. Bu aracın paketi neymiş? Bu aracın paketine bakalım arkadaşlar. Corolla Hatchback 1.8 Flame paketmiş. Aracın anahtar teslim satış fiyatı 1 milyon 936 bin lira arkadaşlar. Flame paket. Diğer paketlerin fiyatları da GR Sport 2 milyon 217 bin TL. Passion paketi de 2 milyon 217 bin TL olarak Satışta. Toyota Yaris Cross Hibrit 1.5 benzinli motora sahip hibrit bir araç arkadaşlar. Şöyle aracı dıştan gösterelim. Araç 3 paket halinde satılmakta. Dream paket, Flame ve Flame X-Pack olmak üzere göstermiş olduğum araç Flame X-Pack. Şöyle dıştan göstermiş olalım sizlere. İç kısmına da bakalım aracın. Şöyle iç kısmını gösterelim. Araçta cam tavan mevcut arkadaşlar. Şöyle perdesi kapalı, hatta iki taraflı, önlü arkalı. İç kısmını çekeyim. Şöyle dıştan cam tavanını da paylaşayım sizlerle. Aracın iç kısmı bu şekilde. Geniş bir ekranı mevcut şurada. Gayet büyük. Şöyle aracın bilgilerine gelelim. Araç Yaris Cross 1.5 hibrit Flame X-Pack, görmüş olduğunuz gibi 2.230.000 TL satış fiyatı mevcut arkadaşlar bu aracın. Evet. Toyota CHR 1.8 hibrit araç. Corolla'nın CHR'ları da arkadaşlar 4 paket halinde satılmakta. Şöyle aracı dıştan paylaşayım. Bakalım kapıları açıksa iç kısmını da paylaşayım sizlere. Evet, kapısı açık. Şöyle iç kısmında göstereyim. Şöyle vites kısmını da paylaşayım. Vitesi gayet ufak bir şekilde paylaşılmış. Küçük diğer araçlara göre. Toyota CHR 1.8 hibrit flame paket arkadaşlar. Bu aracın anahtar teslim satış fiyatı 1.950.000 TL. Flame paketinin arkadaşlar. Diğer CHR'ların da fiyatlarını ben size söyleyeyim. Passion paketi 2.276.000 TL. Passion X 2.436.000 TL. Passion X Style paketi de 2.559.000 TL ile satışta Eylül ayında arkadaşlar.